Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki eseri birlikte paylaşarak geliyoruz. İman ve inkar muvazeneleri, hidayet ve dalalet mukayeseleri üzerine bu kıyaslamaları yapan Bediüzzaman Hazretleri, Risale-i Nur'un muhtelif yerlerindeki bahisleri bu eserde topladığı gibi 13. sözün ikinci makamındaki bazı derslerini de bu kitaba almış. Hem sözlerde var, hem önemli bilen burada da aynı dersleri Bediüzzaman buraya almış. Yani aynı konuları bir araya tanzim etmiş. 13. sözün ikinci makamı Bismillahirrahmanirrahim. Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhabere, bir sohbettir. Cazibedar demek, insanı mıknatıs gibi kendisine çeken fitneler dönemi demek. Yani ahir zamanda yaşıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanın dehşetini o kadar sahabe-i kirama anlatmışlar ki onun dehşetinden ashab-ı kiram ürkmüş ve Allahümme ecirna min fitneti ahir zaman, Allahümme ecirna min fitnetil mesihid deccal ve Süfyan diye bu duaları da öğretmiş ümmetine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyle bir fitneler dönemi ki insanlar kendi nefsani ve şehvani arzularına hakim olmuyor. Seve seve fitne ateşlerine atılıyor. Mıknatıs gibi fitneler insanı kendisine cezbediyor. İşte bazı gençler Bediüzzaman'a gelmiş ve şunu sormuşlar, demişler ki bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar lehviyat, haram keyif ve eğlenceler ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne suretle kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Yani demek ki ahiret inancı olup da haram keyif ve eğlencelerin etrafı kol gezdiği, örümcek ağı gibi sardığı bir zamanda o gençler ahiret inancından dolayı bu fitneler karşısında ahiretimizi nasıl kurtaracağız telaşına düşmüşler ve Bediüzzaman'a bu soruyu sormuşlar.
Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için de üç tarzda üç yoldan başka yol yok. Yani Allah'ı inkar edenler de, Allah'a iman edenler de, ahirete boş verenler, ahiret için hazırlık yapanlar da, kim olursa olsun bu kabir denilen kapıdan girecek. Çaresi yok. İnsanların onu inanması ya da inanmaması sonucu değiştirmiyor. İnanan insanlar hazırlık yapıyor ahireti için, kabir için. İnanmayanlar da boş veriyor, ahirette başlarını çok büyük belaya sokmuş oluyorlar. Üç tarzda o kabre giriliyormuş Bediüzzaman'ın ifadesine göre. Birinci yol, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefahat ve dalaleti gidenlere bir hapsi ebedi ve bütün dostlarından bir tecrid içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü ve itikad ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Yani inanıp oraya hazırlık yapanlar için daha saadetli bir alem açılan kapı. Ama Allah var, ahiret var, melekler, kitaplar hepsi hak, doğru diyor. Ama hiçbir çalışması yok. Bunun dışında her türlü günaha batmış, adı Müslüman, kendisi Müslümandan başka her şey olan insanlar için de o kabir azaba açılan bir kapı olmuş oluyor. İkinci yolda bu. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idam-ı ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. İdam sehpasıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Bu iki şık bedihidir, açıktır. Delil istemiyor, göz ile görünür. Ya bu da enteresan bir şey. Yani insan öldü mü her şey biter, ebediyen yok olur gider diye düşünüyorsa, böyle imansız birisi ise o aynı şekilde muamele görecek. Yani yine kendisi yok olmuyor ama bütün sevdiklerinden ayrılıyor, tek başına azap çeken bir insan konumuna düşüyor. Ebediyen yok olmuşum havası içerisinde azap çekmiş oluyor. Yani insan hapishaneye düşer, ne yapayım canım, benden başka mahpuslar da var demek bir teselli kaynağı.
Ama tek başına bir hapishanede bulunup kendisinden başka hiç kimse yok anlayışı içerisinde çekilen bir azabın şiddeti daha fazladır. Mutlak kafirler böyle ebediyen yok olacak itikadlı olduğu için böyle bir muamele görecek, tek başına azap çekiyor durumunda olacak. Madem ecel gizlidir, her vakit ölüm başını kesmek için gelebiliyor ve genç ihtiyar farkı yoktur. Elbette daima gözü önünde öyle büyük dehşetli bir mesele karşısında biçare insan, o idam-ı ebedi, o dipsiz, nihayetsiz hapsi münferitten kurtulmak çaresini aramak ve kabir kapısını bir alemi bakiye, bir saadet ebediyeye ve alemi nura, nur alemlerine açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Çok önemli bu. Yani dördüncü meselede daha evvel Asa-yı Musa'yı okurken Bediüzzaman şöyle diyordu. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan daha büyük bir mesele var diyordu. Her insanın bilhassa Müslümanların başına öyle bir dava açılmış ki her adamın eğer Alman ve İngiliz kadar serveti ve kuvveti olsa, aklı da varsa o tek davayı kazanmak için sarf edecek, değil mi? Öyle okumuştuk o dördüncü meseleden. O dava ise yüz binlerce insanların meşhur olan 124 binden fazla enbiyaların, evliyaların, büyük alimlerin haber verdikleri bir davaymış. Bu dünya kadar geniş, bağlar ve saraylarla süslü baki bir cenneti ya kazanmak ya da kaybetmek davası başına açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. Öyleyse bundan daha büyük bir mesele olabilir mi? Diyor Bediüzzaman Hazretleri. Dünyanın en büyük meseleleri bu dava karşısında hiç hükmündedir. Dünyanın en büyük meselesi fani, ahiretin en küçük meselesi baki olduğu için bundan daha büyük. O bakımdan ya ne yapalım boş ver, alem nasıl gidiyorsa ahirete ben de öyle gideyim denmez. Alem kendisini gözümüzün önünde uçuruma atıyor diye biz de mi atacağız yani? Herkes başının çaresine bakmalı, ebedi hayatını kurtarmak için gayret etmeli. Ya bir de sadece kendisi için değil, eşinin, çocukların, hısım, akraba, eş dostunun da kurtulması için bir çare düşünmesi, bir gayret etmesi lazım.
Yani bir mahallede bir ev yanmaya kalktığı zaman ne yapıyor? Yani hem o mahalleliler hem arkadan yetişen itfaiye memurları hep beraber yangını söndürmeye çalışıyorlar değil mi? Ya bizim evden başka yanan yok. Boş ver yansın gitsin kimse demiyor yani. O bakımdan bu manevi yangından etrafımızdaki sevdiğimiz dostlarımızı da kendimizden beraber kurtarmanın çaresine bakmak insan olmanın gereğidir. Evet, bu kati hakikat anlatılan bu üç yol ile bulunduğunda ve bu üç yolun da mezkur üç hakikat ile olacağını ihbar eden, yani bu anlatıldığı tarzda kabrin insanları karşını söyleyen 124 bin muhbir-i sadık, yani peygamberler, ellerinde nişaneyi tasdik bulunan, mucizeler bulunan enbiyalar, Allah'ın seçtiği insanlar olduğunun belgesi olan mucizesi bulunan peygamberler bunun böyle olduğunu haber veriyor. Ve o enbiyaların haber verdikleri aynı haberleri keşif ve zevk ve şuhut ile tasdik eden ve imza basan 124 milyon evliyanın aynı hakikati şehadetleri ve haddi hesaba gelmeyen muhakkiklerin, İslam alimlerinin kat'i delilleriyle o enbiya ve evliyanın verdikleri aynı haberleri aklen ilmel yakin derecesinde ispat ettikleri, ki onlardan birisi de Risale-i Nur'dur, meydandadır. Peygamberlerin, evliyaların ve alimleri verdiği bu anlatılan hakikatin böyle olduğuna dair delil Risale-i Nur'lardır. Ve %99 ihtimali katiyle idam ve zindan-ı ebediden kurtulmak ve o yolu saadet-i ebediye çevirmek yalnız iman ve itaat iledir diye ittifaken haber veriyorlar. Bak, sadece iman değil. Madem inandın, imanın gereği olan itaatı da yerine getirmen lazım. Allah ne emretmişse yapacağız. Neyi yasak etmişse yapmayacağız. İtaat da budur yani. Sen hem inandın de, hem de canın nasıl istiyorsa öyle yaşa. Öyle olmaz. Allah nasıl istiyorsa öyle yaşayacağız. Öyle kendi keyfimize hayat olur mu? O zaman sana saadeti açan bir kapı olmaz ki kabir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri tarif ederken ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurundan bir çukurdur diyor.
Yani ölen insanın 2 metrelik çukura konmuş bedeni için değil, beden çürür gider, o değil. İnsan ruhu için. Çünkü ruhlar ölümsüz ya, İnsan kabre konduğu zaman bir müddet sonra ceset çürür ama ruh çürümez. Ruh ölmez. Ya cennet bahçelerinden bir bahçe tadında kabir alemi denilen berzah hayatını yaşar ya da cehennem çukurundan bir çukur olarak o azap ehli ruhlar yerin karnındaki magma tabakasında yeniden diriliş sabahına kadar azap çekerler. Cehennem çukurundan bir çukur dediği o. Yerin karnındaki magma tabakası var ya, 200.000 derecelik sıcaklıktaki magma tabakasında ölen insanların ruhları azap ehli ise yeniden diriliş sabahına kadar ruhani azabını orada çekerler. Ahiretin büyük cehennemine vekaleten yerin karnındaki küçük cehennem ölmüş insanların azap ehli olanlarının bir cehennemidir, küçük cehennemidir yerin karnındaki yer. Acaba %1 ihtimali helaket bulunan, %1 tehlike ihtimali bulunan bir tehlike yolunda gitmemek için bir tek muhbirin sözü haber nazara alınsa ve onun sözünü dinlemeyip o yolda giden adamın endişe-i helaketten gelen elem-i manevi onun yemek iştihasını kaçırdığı halde, güzel bir örnek. Yani filan yoldan gidenlerin 100 kişiden birisini eşkıyalar soyuyor, dövüyormuş, azap ettiriyormuş diye duysa bir insan, ya %1 de olsa belki bana denk gelir diye o yolu tercih etmez. Başka bir yoldan gider, daha sağlam bir yoldan gider. Böyle olduğu halde böyle yüz binler sadık ve musaddak muhbirlerin %100 ihtimalle dalalet ve sefahat göz önündeki kabir darağacına ve ebedi haps-i münferidine kat'i sebep olduğunu ve iman, ubudiyet, iman ve kulluk %100 ihtimalle o dar ağacını kaldırıp o hapsi münferidi kapatıp şu göz önündeki kabri bir hazine-i ebediyeye, bir saray-ı saadete açılan bir kapıya çeviriyor diye ihbar eden, haber veren ve emarelerini ve asarların eserlerini gösterdikleri halde, yani peygamberler, evliyalar, alimler böyle diye haber veriyor.
Bu acip ve garip ve dehşetli ve azametli mesele karşısında bulunan bir çare insan ve bahusus özellikle Müslüman, eğer iman ve ubudiyeti olmazsa, bütün dünya saltanat ve lezzeti bir tek insana verilse, acaba bu göz önündeki her vakit oraya çağrılmasına nöbetini bekleyen bir insana verdiği o endişeden gelen elim elemi kaldırabilir mi? Sizden soruyorum. Yani her insanda endişe istikbal denilen benim geleceğim ne olacak endişesi var değil mi? Yaşarken geleceğini düşünüyor. Peki öldükten sonra asıl bir istikbal, asıl bir gelecek daha var. Öldükten sonra başıma ne gelecek diye insan endişe etmesi gerekmez mi? Dünyevi istikbalden daha önemli kabirden sonraki istikbal değil midir? Öyleyse bunun çaresine bakmak lazım. Boş ver ya, önemli değil diyemezsin. Çünkü herkesin başına gelecek olan kaçınılmaz bir sondur o. Madem ihtiyarlık, hastalık, musibet ve her tarafta vefiyatlar, ölümler o dehşetli elimi deşiyorlar ve ihtar ediyorlar. Elbette o ehli dalalet ve sefahat 100.000 lezzeti ve zevki alsa da yine o manevi bir cehennem kalbinde yaşar ve yakar. Fakat pek kalın gaflet sersemliği muvakketen geçici olarak hissettirmez. Yani ölüm mü? Daha çok var. Niye? Daha 30 yaşında ya. En az bir 40 sene daha yaşayacak, 70 veya 80 olacak. Öyle hesap ediyor. Halbuki bak geçenlerde dünyayı saran bu korona virüs salgından dolayı dünya genelinde 31 milyon vaka olmuş. 1 milyondan fazla insan da ölmüş dünya genelinde. 7500'e yakında Türkiye'de ölmüş. Bizim de yakından tanıdığımız gencecik bir arkadaş, 38 yaşında. Yani illa ihtiyarlayacağız diye bir şey yok. Memleketine gidiyor. Virüs kapıyor, eşi de dahil olmak üzere. İkisi birden hastaneye. Eşi kurtuluyor, kendisi vefat ediyor. Yani ölmek için ihtiyarlığı beklemeye gerek yok. Genç ihtiyar fark etmeden gelen bir ölüm gerçeği var. Eğer iman ve salih amelin, takvan varsa kurtarttın. Eğer boş verdiysen ahirete gittin. Gidiş o gidiş, bir daha dönüp tekrar ahiret kazanmak için çalışma şansı da yok.
O bakımdan her insanın dünya kadar önemli bir meselesidir ahiretine kazanarak gitmek. Tabi bundan sonra bu meselenin biraz daha geniş örneklemeli izahları var ama vaktimiz bitti. Bir sonraki derste kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Şimdilik burada bağlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.